Efendim Feride.
Merhaba Filiz. Ee, Ömer'i soracaktım. Nasıl, iyi mi?
İki dakikaya kadar mahallede olurum. Yüz yüze konuşuruz. Hem sana vermem gerekenler var. Birazdan sokağın başında buluşalım mı?
Tamam, sokaktayım zaten, o tarafa yürüyorum.
Tamam.
Üzülme. Ömer çıkınca konuşur, sorunlarını hallederler.
Umarım.
Adım adım her şey yoluna girecek. Biraz rahat olur musun lütfen?
Tamam.
Yarın çıkaracağım Ömer'i. Güven bana. Bugün oğlun olacağını öğrendin, yarın da Ömer çıkıyor. Kutlamak lazım bunları. Akşam yemeğe çıkalım mı?
Olur. Feride bekliyor. Ben burada ineyim. Bugün için çok teşekkür ederim.
Mutlu ol, iyi ol, yanımda ol, bana yeter. Şimdilik hoşça kal.
Mektubumu verdin değil mi? Ömer iyi mi?
Ömer iyi. Feride. Ömer mektubunu almak istemedi. Sana kırgın. Şu an ondan sağlıklı düşünmesini bekleme Feride. Dört duvar arasında olmak kolay değil. Onu anlamaya çalış, olur mu? Aşklar bazen ayrılıkla sınanıyor. İnanıyorum siz bu sınavı atlatacaksınız. Yeter ki sen kendini böyle üzme.
Feride?
Ben gidip bir bakayım. Ferideciğim, ne oldu yine?
Ömer benden vazgeçti Fahriye. İstemiyor artık beni. Ne yaptım ben? Keşke para istemeseydim Nevzat'tan. Niye düşünmedim Ömer'in kırılacağını? Nevzat'la aramızda bir şey var sanıyor. Nasıl böyle düşünür Fahriye?
Ama bunlar aşkın cilveleri Ferideciğim. Ömer belli ki seni kıskanıyor. Hem seni sevmese kıskanır mı hiç?
Mektubumu bile almamış.
Şimdi duygular onun doğru düşünmesine engel oluyordur. Ama mutlaka anlayacaktır.
Ya anlamazsa?
Canım gider anlatırsın. Durum böyle böyle dersin. Eminim o da affetmeye hazırdır zaten.
Affeder değil mi?
Gidip onu ziyaret etsem ama beni almazlar ki.
İnsan bir şey istemeye görsün. Hiç kimse onu tutamaz. Hadi bakayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.